Aybaşı halinde beden temizliği ya da tırnak kesmek caiz mi?
Bu konuda gerek ayetlerde gerek hadislerde bize nakledilen herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Hatta ilk dönem kaynaklarımızda da konuda herhangi bir bilgiye rastlamıyoruz. Ancak sonraki dönem bazı alimlerimiz ki Hanefi literatüründe mesela Fetevai Hindiye'de bu fetvaya yer verilir. Ay halinde değil de cunup olarak ifade edilir. Cunupla ay halinin hükümleri pek çok yerde aynı olduğu için buna kıyasla ifade edilir. Ya da cunup kimsenin cunupluk halinde saçlarını ya da tırnaklarını kesmemesi gerektiğini Garaib adlı pek literatürde bilinmeyen bir kaynaktan naklediyor. Muhtemelen bu fetvanın arkasında bir insanın uzvunun bedeninden temiz bir şekilde ayrılmasının daha güzel olacağı anlayışına bağlı olarak verilmiş bir fetvadır. Bu da yine haram olmamakla birlikte yapılması uygun olan, güzel olan bir davranıştır. Ancak bunu da yapmayan insanlara haram işliyorsun da dememiz de doğru olmaz. Allahu alem.